AYT Edebiyat çıkmış soru çözümlerimize 2024 yılında sorulmuş bir başka soruyla devam ediyoruz. Önce soruyu okuyup inceleyelim. İsfahan'da yaşayan bir hükümdarın ve Keşiş adlı hazinedarın çocuğu olmamaktadır. Keşiş'in karısı ve Hanım Sultan bir gün yolda bir ihtiyarla karşılaşır. İhtiyar, Hanım Sultan'a bir elma fidanı verir. Fidan önce meyve vermez. Bu duruma üzülen Hanım Sultan'ın rüyasına ihtiyar girer ve fidanın meyve verdiğini müjdeler. Hanım Sultan ile Keşiş'in karısı elma fidanının meyvesini ikiye bölerek yer. Çocukları olursa birbirleriyle evlendireceklerine dair sözleşirler. Bir zaman sonra Keşiş'in kızı, hükümdarın ise oğlu olur. Oğlana Ahmet Mirza, kıza ise Kara Sultan adı verilir. Bu parçada söz edilen halk hikayesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Ferhat ile Şirin. B. Kerem ile Aslı. C. Leyla ile Mecnun. D. Arzu ile Kamber. E. Tahir ile Zühre. Verilen hikaye şöyle devam eder. Ahmet Mirza ve Kara Sultan büyüdükçe aralarında derin bir aşk filizlenir. Ancak keşiş kızını bir Müslüman hükümdarın oğluyla evlendirmek istemez ve eski sözleşmeyi unutarak kızını kaçırıp uzak bir diyara götürür. Ahmet Mirza sevdası uğruna yollara düşer. Yolda karşılaştığı bir derviş ona Kara Sultan'ı bulması için rehberlik eder. Bu hikaye kader, fedakarlık ve aşkın gücü konularını işler. Anadolu ve İran coğrafyasında anlatılan varyasyonları vardır ancak özünde imkansız aşkların trajedisini yansıtır. Hikayenin bilinen adı Kerem ile Aslı hikayesidir. Doğru cevap B. Benzer içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın.